Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Eleştir-Man TV hoş geldiniz. Bugün Barbie izledik, az önce geldik.
Oh. Evet, bayağı da yorulduk.
Şu an terliyoruz <laughs> sıcaktan. Camı da kapattık ses gelmesini, ölüm döşeğinde incelemem.
Galiba Batman filminden beri bu yana hiç bu kadar dolu bir salon görmemiştim ben. Ağzına kadar doluydu.
Evet yani Cankat'la arada çıkıyoruz. Yani tuvalete gidiyoruz, sıra var, teras sıra. Felaket doluydu. Full insanlar gelmiş ve şeydi, kitleye baktığımızda genel olarak sap erkek olarak grup olarak giden tek mal bizdik. <laughs> Onun dışında full sevgilisiyle ya da kız arkadaşlarıyla gidenler var.
Ya çıkışta ama 4 kişi takım elbiseyle geldi.
Evet, biz tam çıktık. 4 tane takım elbiseli çocuk geliyordu. Bunlar Barbie'ye geliyordu belli.
Evet.
Ama biz gittiğimizde hiç erkek grubu yoktu. Sadece işte karma vardı ya da direkt kız grupları ya da full çocuk. Çok çocuk vardı.
Evet.
Film zaten evet
Ya aslında şöyle söyleyeyim. Sosyal medyanın yapmaya çalıştığı, yani aslında kendi reklamlarını bile yapmalarına gerek olmadı. Hani Oppenheimer mı Barbie mi şey meminden işte takım elbise Barbie, şey takım elbiseyle şey Oppenheimer, Barbie'ye pembe takım elbise falan mimleri bayağı reklamını yaptı ve çok ciddi para kazanacaklar galiba.
bayağı olmuş. Ve biz filmden çıktık, yanımıza Toy Shop var. Direkt en öne Barbie oyuncakları dizmişler direkt.
Evet.
Yani ya filmi zaten izleyince dedik bu film oyuncak satıp hani marka yeniden ayaklandırmak için yapılmış. Şimdi film hakkında konuşalım. <laughs> İyi değil. Çok kötü de değil.
Yani orta segment bir film.
Yani orta segment, hani zamanınız kıymetliyse bence hiç gitmeyin.
Ya şöyle ki hani kafanızda kurduğunuz bir film varsa hani o film bu değil.
Evet.
O film bu değil, evet.
Yani trailer'daki gibi değil pek. Oraya en iyi yanlarını koymuşlar. <laughs> En komik.
Evet. Hatta son trailer'ı izlediyseniz yani o film gerçekten de.
Ya film açıkça şöyle söyleyelim. Bir mesaj vermeye çalışmış. Hiçbir şey vermiyor aslında. Mesaj olarak saçma sapan bir şeyler yapmışlar. Onun dışında Barbie'lerin dünyası var. Barbie diyarı diye. Bunun gerçek dünyayla ayrımı var. Bunların arasında hiçbir mantık çerçevesi yok. Altları kesinlikle yazılmamış. Bodozlama verilmiş. Filmin içinde bunu sorgulayanlar oluyor. Barbie falan. Sorduğu kişiler bile cevap veremiyor. Yani
Yani şöyle bir döngüde hani bunlar Barbie'nin hayal ettiği bir dünya mı yoksa bunlarla oynayan insanların yarattığı bir hayal dünyası mı diye bir soru geçiyor orada. Cevaplanmıyor da. Yani havada kalıyor çoğu şey.
bayağı havada kalıyor. Yani biz açıkçası şu an inceleme çekmiyorsak film izlediğimizde büyük ihtimal küfür ediyorduk. Yani.
Zaman, yani bu filme gideceğimiz zamanım çok daha değerli.
Yani çok da hani bu tam anlamıyla bir Barbie filmi mi?
Ya tam anlamıyla çerezlik zaman geçirme şeyi.
Evet, ne yazık ki evet, biraz çerezlik bir film.
Hiçbir şey katmıyor. Oyuncak satma üzerine yapılmış. O çok belli. Yani bizim markamız ölüyor. Tabletler, bilgisayarlar ele geçiriyor.
Mesela ilk fragmanı
Bu markayı nasıl hatırlatabiliriz diye bu filmi yapmışlar.
izlediğim zaman kafamda kurduğum şey şuydu. Hani oyuncak olduğunu fark eden bir Barbie'nin gerçek dünyaya döndükten sonra neler yaşayacağıyla alakalı bir macera filmini düşünüyordum.
Hani oradaki ütopik şeyden gerçek dünyada biz öyle sanıyorduk seninle işte ama
Ütopik şeyler. Aha. Ama çok fazlasıyla kırpılmış. Yani kesinlikle yetişkinlere yönelik bir film zaten değil.
evet.
Fazlasıyla çocuklara yönelik bir film çekmişler. Hani
Espriler çoğu komik bile değil. Çocuklar gülüyordu zaten salonda.
kesinlikle öyle. Yani ayıptır söylemesi bir Mortal Kombat <laughs> filmi
<laughs>
diyeceğim. O kadar kalitesiz değil. Ama ne yazık ki onu da aratmadı değil yani.
Yani maalesef. En azından film kısa süre 113 dakika.
Yani bu filme Ryan Gosling için gidilir.
Biz zaten o yüzden gittik bir yandan.
Yani bu adam aynı ben mimleri gene doldu taşıyacak sosyal medyada.
Evet, onunla ilgili çok meme çıkacak sahnesi var. Onun oyunculuğu da iyiydi. Ama onu... Film bu arada arasında Barbie Ken <laughs> yani bir yandan.
Ya aslında filmin genel olarak anlatmaya çalıştığı şey yani bir varoluş arayışında olan iki karakteri Barbie ile Ken'i anlatmaya çalışıyor ama bunu inanılmaz çocuksu bir şekilde anlatıyor.
Yüzü bir yerden sonra full Ken üzerinden oynuyor. Tam bir şey veriyor diyorsun. Pat, her şey bir anda sıçıyor.
Bir an
Saçma sapan birbirine giriyor. Yani feministik konuşalım bunları.
olur.
Feministliğe girmişler.
Zaten girecek her yani girmemeleri mümkün değil zaten.
Barbie belli zaten. Girmeleri lazımdı. Hani en sonunda hani bizim gerçek dünyamıza geldiklerini şöyle yansıtıyorlar işte. Ataerklik işte dünyayı ele geçirmiş. Bütün dünyayı erkekler yönetiyor. Böyle bir şey yok aslında. İşte Almanya'nın başbakanı kadındı.
Erkek.
Avrupa'da başkanı kadın olan bir sürü var.
Ha.
İşte bakanlıklarda kadın bir sürü insan var. Dünya üzerinde işte bir sürü önemli yerin başında kadınlar var. Filmde abartıldığı kadar bir ataerklik yok ama bir de erkeklerin hepsini abaza ve sığır göstermişler.
Ama işte Barbie'nin dünyasında da bunun tam tersi.
Erkekler hizmetçi gibi.
Erkekler hizmetçi, kadın, bunun tam eşit olduğu bir dünya yaratılacakken filmin sonunda gene olmuyor.
Yine Barbie ve ekibi kazanıyor ve yine erkekler altı köle gibi.
Gene. Halbuki film boyunca Ken'in istediği tek şey biri olabilmek. Hani Barbie'nin en azından onu sevebilmesi ve hani Ken Barbie için yaratılmış olan bir figür ya.
Evet.
Kendisi de aynı şey diyor zaten. Sen olmadan ben var olamam diyor. Barbie de buna Ken sen şeysin, kendinsin, kendini bulmaya çalış diye bir mesaj veriyor ama gene kendisi olmasına izin vermiyorlar dünyada.
Yani tam oldu diyorsun. Kendi bir şekilde ikna oluyor. Sonra Barbie'ler gene ele geçiriyor. Hatta Ken'lerden bir sürü Ken var. Sadece o Ryan Gosling değil. Bir sürü Ken var filmde. Kızların hepsi Barbie, erkeklerin hepsi Ken. Bir tek Allen farklı.
Kenlerden biri diyor işte yeni hükümette işte biz de bakanlık alabilir miyiz diyor. Hayır ama size daha alt bir şeylerde bir şeyler verebilirim diyor. Bunlar da gülerek tamam şey yapıp filmi bitiriyorlar. Yani tam dünyada işte erkek kadın eşitliğini sağlıyorum diyor film ama sonra yapmıyor ve kendiler bununla memnun olarak film bitiyor. Çok saçma. Baştan beri buna şikayet ediyorsun. O kadar savaş verdiler, bilmem ne ettiler. Ama sonunda yine köleliği kabul ettiler. Alt sınıf olmayı. Çok salakçaydı.
Yani bir yere bağlayamadı ne yazık ki. O konuda da.
Yani Barbie de normal bir insan olup dünyaya geliyor.
Evet. O da artık hani sıradan Barbie olmak yerine o da Ken gibi arayışı içinde ya. Ben tam olarak neyim, hani doktor Barbie var, pilot Barbie var, başka Barbie.
Benim hiçbir vasfım yok.
Ben sadece Barbie'yim. Barbie olmak için Barbie, niye böyleyim falan filan deyip Barbie'likten tamamen çıkıp gerçek bir insan olmaya karar veriyor. Onda da yaptı zaten ilk iş. Neyse.
Jinekoloğa gitmek.
Evet, jinekoloğa gitmek. Evet.
Böyle bitti film.
Böyle bitti. Yani benim film konusunda yapabileceğim daha fazla bir eleştiri yok. Altını doldurabileceğim bir şey de yok. Yani filmde ya filmi ya şöyle bazı filmler vardır ya, yani mesela anlamak için birkaç kere daha izlemen gerekir.
Boş bir film. Bu öyle bir film değil.
Bu öyle bir film mi? Bu bir kere izlediğin zaman rahatlıkla anlayabileceğin, çünkü fazlasıyla çocuklara yönelik bir film olduğu için. Hani şey de değil anasını satayım, hani sen söyle, bir Adventure Time gibi bile değil yani.
Bir trailerlarda biz bunun tam tersi olacağını düşünerek gittik.
Tam tersi olacağını, yani bunu Kaan'la da konuştum. Ben alakasız olduğunu kabul ediyorum. Çok çok alakasız hem de, ama ben bir Sausage Party'nin olayına bağlayacaksın. Yani tam çok kötü bir film Sausage Party ama dayandırdığı ilk baştaki şey iyiydi. Hani tanrısal gördükleri şeyin aslında tam tersi olduğunu falan filan. Ben böyle bir şey hayal etmişim. Yani oyuncak olduklarını fark ettikleri zaman gerçek dünyaya gidecekler veya oyuncak olmaktan kurtulup gerçek bir insan olmaya çalışacakları bir macera filmi beklerken
Bir şeyler verip vermeye çalışıp veremeyen bir filme gitmiş olduk.
veremeyen yani.
Yani hiçbir şeyin altı doldurmamış çok şey.
Yani bunun tek sebebi hani bunun Oppenheimer'la aynı anda çıkıp Barbie mi Oppenheimer mı reklamlarıyla, sosyal medyanın dolmasıyla öne çıktı ne yazık ki bu film. Yoksa bana sorarsanız Oppenheimer'ın gölgesinde bitip gidecek olan bir filmdi bu yani.
Ama casual kitle için tabii ki bu güzel bir film olacak ve gidip markayı büyütecekler.
Büyük ihtimalle. Ya ben şimdiden görebiliyorum yani IMDb'de böyle yüksek puanlar 8 belki 9, çok çok zor ihtimal ama vereceklerini düşünüyorum yani.
Yani. Bu arada John Cena gördük bir yerde orası.
Kısaca. Evet, kısa bir noktada John Cena'yı gördük. O da Ken.
Orada bir what the fuck dedirtti insana yani. Orası iyiydi. John...
Aslında filmi doldurmuşlar bayağı ünlü oyuncuyla da.
Evet, cast iyi ama senarist falan, yani senaryo yazımı, işleyiş falan çok Bilmiyorum yani. Beyniniz olmadan izlenecek bir film.
Yani hani kim sorarsa hani sen kimsin diye cevap verir ben yazacak olsaydım diye senaryoyu ama ben daha iyisini yazabilirim.
Abi çok daha iyisi yazılabilir ama bunu bilerek yaptıklarını düşünüyorum ki yani oturup düşünmeden herkesin izleyebilmesi için ve küçük yaş kitlelerine hitap edebilmesi için. Çünkü Barbie'yi biz almayacağız. Çocuklar satın alacak. Bu da zaten oyuncak sattırmak için çıkmış bir film.
Yani gerçekten merak ediyorum. Yani sen öyle düşünüyorsun. Oyuncak sattırmak için bir film olduğunu düşünüyorsun. Sattırır mı ya? Ondan bile emin değilim ben gerçekten.
Sattırır abi. Çocukların gülmelerini hatırlamıyor musun? Nasıl güldüler, şey yaptılar. Eski günlerini hatırladılar. Filmde bir sürü flashback vardı. Çocuklar Barbie'lerle oynuyor falan.
Yani Türkiye'de bilemeyeceğim ama oyuncağın önünden geçtik 4000 lira.
4000 lira. 4000 lira bir Barbie. Yani 4, 3 tane falan AAA oyun alıyorsun.
O fiyata.
DualSense alıyorsun. 2 tane falan.
Neyse, bu film için bence yeterince konuştuk. Puanlamaya geçelim.
10 üzerinden aynı puan. İkimiz de konuştuk gelirken.
Yani evet, gelirken konuştuk.
Puanımız ortak. 10 üzerinden 7 veriyoruz.
Evet, 7'lik bir filmdi.
Kesinlikle 8'lik bir film değil.
Çok ortalama film.
Hani 6'ya biraz daha düşünüp detaylandırırsak düşürürüz ama 7'nin üstüne bu hayatta çıkmaz. Bu film.
Oyuncu kadrosu birazcık kurtarıyor.
Evet. Oradan kurtarıyor.
7. Oradan kurtarıyor kesinlikle.
Yoksa şeydi. Bu arada bahsetmek istediğim küçük bir şey de var. Oyun diyorum. Filmin müzikleri 80'lerin Miami'sinde gibi böyle o tarz müziklere sahip. Güzel olmuş ama sonundaki kredisi çalan şarkı içine etmiş.
Ya bakın bunu zaten öncesinde açıklamışlardı. Stüdyo açıklamıştı galiba. Barbie Girl şarkısını filmde kullanmayacaklarını söylemişlerdi.
Hı.
Ama onun yerine bir cover şarkısı kullanmışlar.
Onu remixleyip raple bütünleştirmişler.
Remix değil.
Bok gibi bir şey olmuş. Günümüzde ne popüler? Trash rap hadi yapalım.
Yani ben şu kısmını anlamadım. Hani artık ciddi anlamda bir telif meselesi var internette. Hani telifini ödeyemeyecek bir stüdyo musunuz siz Warner Bros? Onu anlamadım ben yani.
Oğlum Barbie'nin filmini çekiyorsan müziğini nasıl koyamıyorsun? Zaten koymuş ki. Remixlemiş.
Koymuş, remixli koymuş.
O da telife girer benim bildiğim. Yani bilerek yapmışlar onu.
Aynen.
Yani 10 üzerinden 7'lik bir film, zamanınız değerliyse bence gitmeyin. Hatta hiçbirinizin gitmesini tavsiye etmiyorum. Barbie fanı değilsiniz.
Yani bir şey katacak bir film değil.
Düşmesini bekleyin internete.
Hani zaman öldürmek için gidilecek bir filmse evet.
Ha.
Yani
Sevgilimle yapacak bir şey arıyorum. Sevgilim de istiyor. Gidin.
sinemada da film yok falan deyip belki.
O zaman gidin. Ama işte yani gerçekten böyle nasıl zamanı değerli geçirmek isteyen arkadaşlar için önermiyoruz kesinlikle.
Ya aslında bak şöyle de diyebilirim.
Başka şeyler yok.
Hani sinemada izlenecek film vardır. İnternette izlenecek film vardır. Bu internetten izlenecek bir film. Yani sinemaya gitmeye değecek bir film de değil. Hani güzel bir experience yok yani filmde.
Acele etmenize de hiç gerek yok.
Anlatabiliyor muyum? Sıradan bir film bu yani.
Yani 70 lira giden Steam'den bir oyun alın. İndirimler de var. PlayStation Store'da şu an yaz indirimlerine daha mantıklı. Yani o şekilde diyelim.
Aynen.
Var mı başka ekleyeceğimiz bir şey?
Yok. Noktalayalım.
O zaman 10 üzerinden 7 verdik.
Evet.
O şekilde kapatalım.
Bir sonraki filmde görüşmek üzere.
Ya da oyunda.
Aynen.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kal.